Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size şifresiz pia vereceğim. Çok basit bir işlemdir. Hemen 2 dakikada APN ayarlarımızı yapacağız. Ya da sonra yapmadan ben size söyleyeyim direkt buradan ses olarak APN ayarlarımız, ayarlar, mobil ayarlar, diğer ayarlar, erişim noktası adları ve oradan yeni APN yapacağız arkadaşlar. Bu APN isim sallayın. APN WAP aşağı inin, aşağı inin. Onaylama türü veyahut da kimlik doğrulama türü PAP veya ÇAP olacak arkadaşlar. Kaydedip çıkın arkadaşlar. Size açıklamada vereceğim linki indirin, rardan çıkarın. Bütün ülkelerin zaten 3 tane var. Fransa, Almanya, İtalya. İşte burada bunlardan birini seçin arkadaşlar. Ben yaptım APN'yi ve Molveri'yi açtınız arkadaşlar. Bakın buradan Fransa'yı seçtim arkadaşlar. Ya da ben buradan direkt size göstereyim. Bir saniye. Bakın arkadaşlar, ben o dosyayı rardan çıkardım. Siz de çıkarın. Bugün arkadaşlar bakın Fransa, İsrail, Almanya'ymış. Evet, ben buradan Almanya diyeceğim arkadaşlar. Bakın hiçbir şey istemeyecek. Bakın hiç kullanıcı kendisi yazıyor zaten. Bağlanacağım arkadaşlar. Güveniyorum arkadaşlar. Devam etmek. Böyle bağlanacak arkadaşlar. İsterseniz bir deneme yapalım. Yapacağız zaten. Daha önce ben Fransa'ya bağlanmıştım. Şimdi ilk defa Germanya'yı denedim zaten. Hemen bir deneme. Şöyle Google Play'e girelim arkadaşlar. Kimse şüphe duymasın yani. Söylediğimiz arkadaşlar işte ayarlar, diğer ayarlar, kablosuz ayarlar, mobil ayarlar, at salla gitsin, APN, WAP, hiçbir şey ellemeden kimlik doğrulama türü PAP veya ÇAP. WAP bir de PAP veya ÇAT. Buradan host editör diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim konumumdan dolayı biraz yavaş olabilir. Ama yani bağlanıyor. Bakın işte bu kadar. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Güncel internetlerle sizde olacağım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.